Merhaba arkadaşlar. M S Ü'ye saatler kala ipuçlarına yine devam ediyoruz. Bu sefer on yedinci yüzyıl, on sekizinci yüzyıl ve on dokuzuncu yüzyılları karşılaştırıp birbirinden ayıran özellikler nelerdir? Hangi anahtar cümleleriyle kolayca yapabiliriz? Bunlara bakacağız. Yani duraklama, gerileme, dağılmaya bakacağız. Yine videolarımız istediğimiz kalitede değil. Sunum hazırlayamadık. Bu, bu aralar çok yoğunuz arkadaşlar. Ama size kısaca öğrencilerden, öğrencilerime yapmış olduğum, e, bu tablodan arkadaşlar kısaca anlatmak istiyorum. Amacımız M S Ü'den bir soruyu kolayca yapabilmek. Bakalım on yedinci yüzyıl duraklama devrinden şöyle yakınlaştıracak olursak on yedinci yüzyıl arkadaşlar duraklama devriyle başlıyoruz. Nedir bu devir? Neyle başlar? Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle, yani yükselmenin son sadrazamının ölümüyle arkadaşlar ilk kez büyük toprak kaybettiğimiz Karlofça Antlaşması'na kadar geçen süreçtir. Bu dönem durakladığımız dönem, duraklamanın yaşandığı dönem arkadaşlar. Çeşitli iç dış nedenleri vardır. Buraya değinmektense diğer yüzyıllarla ayıran özelliklerine değinmek daha önemlidir. Birincisi şudur arkadaşlar. Bu dönemde ıslahatlar yapılmıştır. dördüncü Murat, dördüncü Mehmet, Genç Osman gibi padişahlarımız ıslahatlar yapmışlardır. Fakat hala Avrupa üstünlüğü kabul edilmediği için Avrupa tarzı ıslahatlar yoktur. Yani bu dönemde ıslahatlar vardır, yüzeysel kalmıştır ama Avrupa tarzı ıslahat hiç yoktur. Yani burada Batı tarzında şu okul açıldı, Avrupa tarzında şu ıslahat yapıldı cümlelerinde arkadaşlar on yedinci yüzyılda değildir. Birinci özellik bu. on yedinci yüzyılı gördün, diyeceksin ki kenarına Avrupa tarzı ıslahat yok. Bu çok önemli. İkincisi bu dönemde arkadaşlar yani milliyetçilik akımı önemli bizim için. Milliyetçilik akımı dünyada bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali ile başlar. Osmanlı Devleti'ne bin sekiz yüzlü yıllarda gelmeye başlamıştır. Yani Sırpların ilk isyan eden azınlık Sırplar olduğu için yani bin sekiz yüzlü yıllarda etkisini görürüz. Yani on yedinci yüzyılda azınlık isyanı yok. Var mı isyan? Birçok isyan var. Merkezi isyan, Yeniçerilerin çıkardığı isyanlar var. Celali isyanları var. Anadolu'da çıkan tımar sisteminin bozulmasından dolayı. Eyaletteki valilerin isyanları var arkadaşlar. Ama Ermeni Rum isyanı yok. Yani azınlık isyanı yoktur. Bu dönemde hatta on yedinci yüzyılda medrese öğrencilerinin çıkardığı Suhte isyanları da vardır diyoruz. Arkadaşlar on yedinci yüzyıla baktık. Sokullu Mehmet Paşa'nın ölümüyle başlar. Karlofça Antlaşması'na kadar giden süreçtir dedik. Avrupa tarzı ıslahat yoktur. Azınlık isyanı yoktur. Yönetim alanında bu dönemde ıslahat yapılmamıştır. Kafes sistemi ilk defa bu dönemde gelmiş. Ekber Erşat sistemi yine ilk defa bu dönemde gelmiştir.
Bu dönemin en önemli ıslahatçıları, yani bize M S Ü'de soracaklarsa bu dört padişahımızdan gelebilir. Ne gelebilir? Genç Osman Hotin seferinde Yeniçerilerin düzensizliğini fark etmiş. Şeyhülislam'ın yetkilerini ilk defa kısıtlamış arkadaşlar. Hatta bu dönemde harem dışından evlenmiş, ilk defa harem dışından evlenen padişahımızdır arkadaşlar. Sosyal alanda ilk inkılap, ıslahat yapan diyelim, inkılap demeyelim. İnkılapla ıslahatın farkını da hemen söyleyelim. Islahat bir şeyin üzerine yenilik yapmak, inkılap ise sıfırdan yenilik yapmaktır. Bunu da unutmayalım. Ee, sosyal alanda ilk ıslahat yapan padişahımız da Genç Osman'dır. Dördüncü Murat peki arkadaşlar M S Ö'de dördüncü Murat'ı sormuşlardı on yedinci yüzyılla alakalı. Soru şuydu. on yedinci yüzyılı anlatan bir tarih öğretmeni aşağıdakilerden hangisine örnek verirdi? dördüncü Murat döneminde sunulan arkadaşlar Koçu Bey Risalesiydi cevap. Peki şıklarda ne vardı? İşte işin tablomuzdaki ipuculardan yapabileceğimiz bir soruydu aslında. İşin kolay yanı da buydu. Hep on dokuzuncu yüzyıldaki ıslahatlardan sormuşlar. Yani demiş ki Kanuni Esasi on dokuzuncu yüzyıl arkadaşlar. Senedi İttifak on dokuzuncu yüzyıl veya işte Tanzimat Fermanı on dokuzuncu yüzyıl. Yani bu yüzyıllara bakarak kolayca sorumuzu yapabiliriz. Gelelim dördüncü Mehmet döneminde arkadaşlar Tarhuncu Ahmet Paşa gibi, Köprülü Mehmet Paşa gibi önemli sadrazamlar olmuş. Bu dönemde arkadaşlar ıslahatlar yapılmıştır. Fakat yüzeysel kalmıştır. Arkadaşlar dördüncü Mehmet'i de Vakayı Vakvakiye olayını unutmayalım. Çınar ağacına devlet adamlarının asılmasıdır arkadaşlar. Kuyucu Murat Paşa Celali isyanlarını bastırmıştır. Tarhuncu Ahmet Paşa Osmanlı Devleti'nde ilk denk bütçeyi hazırlamıştır. Köprülü Mehmet Paşa da şartlarla sadrazam olan ilk kişidir. Bu da Osmanlı Devleti'nin otoritesinin zayıfladığını da gösterir arkadaşlar. Yani on yedinci yüzyılı şöyle kısaca anlattık. Gelelim on sekizinci yüzyıla bakalım. on sekizinci yüzyılda ne varmış? Bir kere Karlofça Antlaşması'yla ilk kez büyük toprak kaybettik. Arkadaşlar gerilemeye girdik. Geriledik. Gerileme döneminde iki tane strateji işledik. Bunlardan birincisi bin yedi yüz on sekiz Pasarofça'ya kadar kaybettiğimiz toprakları geri almak istedik. Fakat Pasarofça Antlaşması ile öyle bir tokat yedik ki arkadaşlar bırakın kaybettiğimiz toprakları, mevcut topraklarımızı koruyalım dedik. Arkadaşlar Yaş Anlaşması'na kadar gider on sekizinci yüzyıl gerileme dönemi. Bu dönemde bilmemiz gereken en önemli özellik Pasarofça'da başlar. Pasarofça Antlaşması'yla Avrupa üstünlüğünü kabul ederiz. Ve böylelikle Avrupa'yı takip etmek, Avrupa tarzında ıslahat yapmak isteriz. Yani Avrupa tarzında ıslahatları yapan bir devre gireriz. Hangi devre? Lale devrine. O zaman bilgi Lale devrinde ilk kez başlamıştır Avrupa tarzı ıslahatlar. Ama unutma, Lale devrinde hiç askeri ıslahat yoktur. Bu da önemli.
Arkadaşlar o zaman on sekizinci yüzyılda Lale Devri vardır. Lale Devri yaşanmıştır. Lale Devri içerisinde Avrupa tarzı ıslahat yapılmıştır. O zaman on sekizinci yüzyılda ilk kez Avrupa tarzı ıslahatları görürüz. Lale Devri demişken hemen şöyle neyle başlar neyle biter diyelim arkadaşlar. Bu dönem Pasarofça Antlaşması'yla başlar, Patrona Halil İsyanı'yla sona erer. Üçüncü Mah- Üçüncü Ahmet padişahıdır. Nevşehirli İbrahim Paşa da sadrazamıdır. Avrupa'yı yakından takip etmek isteriz. İlk kez geçici elçilikler bu dönemde açılmıştır. Matbaa ilk kez özel matbaa da olsa İbrahim Müteferrika tarafından Lale Devri'nde ilk kez Osmanlı'ya getirilmiş. Tulumbacılar ocağı açılmış. Çinek, çiçek aşısı ilk defa bu dönemde getirilmiştir arkadaşlar. Yine bu dönemde yönetim alanında ıslahat yapılmamıştır. Bu dönemdeki padişahlar da şu şekilde sıralayabiliriz. üç, bir, üç, bir, üç. Arkadaşlar üçüncü Osman'ı saymadım. Ee, oradan geleceğini düşünmediğim için üç, bir, üç, bir, üç diye kodlayabiliriz. üçüncü Ahmet Lale Devri padişahıdır. İlk kez Avrupa tarzı ıslahatlar bu dönemde görülmüştür. birinci Mahmud askeri alanda ilk Avrupa tarzı ıslahatı yapmıştır. Hendesane açılmıştır. Avrupa tarzında ilk askeri okuldur. Bu dönemde ilk kez Fransız komutan gelmiştir. Comte de Bonneval, diğer ismiyle Humbaracı Ahmet Paşa. Geldim üçüncü Mustafa döneminde arkadaşlar yine bir Fransız komutan gelmiştir. Baron de Tott arkadaşlar. Geçtim birinci Abdülhamit Yeniçerilerle çok uğraşmış. Yeniçeri sayımı yapmış. Arkadaşlar istihkam okulu açmış ve Culus Bahşi'ni kaldırmıştır. Ve bu dönemin olmazsa olmaz padişahı arkadaşlar, sorulacak yer burası zaten üçüncü Selim'dir. Nizam-ı Cedid yenilikleriyle beraber Avrupa tarzında Nizam-ı Cedid ordusunu kurmuştur. Hazinesini de İrade Cedid yapmıştır arkadaşlar. İlk kez sürekli elçi bu dönemdedir. Yusuf Agah Efendi Londra'ya gitmiştir. İlk kez resmi matbaa getirilmiştir. Yabancı dil ilk kez Fransız, Fransızca olmuştur. Birçok yenilik yapmıştır. Unutmayalım üçüncü Selim. Sadece burada anahtar cümleleriyle yüzyıllara baktığımız için çok uzatmıyorum. Kısaca anlatıyorum. Geçtim on dokuzuncu yüzyıl. Favorim benim on dokuzuncu yüzyıldaki demokratikleşme hareketleridir arkadaşlar. Peki on dokuzuncu yüzyılda ne var? on dokuzuncu yüzyılda denge stratejisi vardır arkadaşlar. Denge stratejisi. Zaten on sekizinci yüzyılda Avrupa tarzı ıslahat vardı. Bu dönemde de var. Ama bu dönemde başımıza bela olan bir akım var. Nedir? Arkadaşlar, Fransız İhtilali ile gelen milliyetçilik akımı. Osmanlı Devleti çok uluslu bir yapıya sahip olduğu için azınlık isyanları başlamıştır. İlk isyan eden Sırplardır. İlk kez bağımsızlığını alan millet Rumlar, yani Yunanistan Edirne Antlaşması'yla bağımsız olmuştur. Peki gelelim ilk demokratikleşme hareketlerine arkadaşlar bu dönemde.
Birincisi Senedi İttifak. Karşısına hemen ok çıkar kardeşim. İkinci Mahmut ile Ayanlar arasındadır. Osmanlı Devleti'nde ilk demokratikleşme hareketidir ve Avrupa'da Magna Carta'ya benzetilir. O da Avrupa'da ilk demokratikleşme hareketidir. Evet, not aldınız mı? Tekrar söylüyorum bak. Senedi İttifak. İkinci Mahmut Ayan. Bak, olayı anlatmıyorum. Sana soru gelebilecek yer anlatıyorum. Yani bugün baktın, çözdün. Bu video bugün için önemli arkadaşlar. Senedi İttifak. İkinci Mahmut Ayan, Osmanlı'da ilk demokratikleşme hareketi. Paragrafta illa bu anahtar cümleleri, kelimeleri söyleyecek. Tanzimat Fermanı. Padişahı Abdülmecid. Arkadaşlar, eğer bana Tanzimat Fermanı'nı soracaksa herkese eşitliği diyecektir. İlk kez kanun üstünlüğü gelmiştir diyecektir. Askerlik zorunlu olmuştur diyecektir arkadaşlar. Vatan hizmeti sayılmıştır. Geçtim. Tanzimat Fermanı'nda geçtim arkadaşlar. Ha, Tanzimat Fermanı için Osmanlıcılık fikir akımıyla yapılmıştır da diyebiliriz. Unutmayalım. Gelelim Islahat Fermanı. Yine Abdülmecid. Ama Islahat Fermanı en kolayı. Niye? Çünkü gayrimüslimler ayrıcalık, azınlıklar ayrılacaktır. Buradan gelebilecek en güzel soru Islahat Fermanı'yla artık gayrimüslimler, azınlıklar il genel meclis üyeliği, belediye meclis üyeliği yapabilecektir. Yani gayrimüslimlere, azınlıklara ilk kez siyasi hak verilmiştir. Buradan soru bu şekilde gelebilir. Ve gelelim Kanuni Esasi. Arkadaşlar, meşrutiyetin ilanı ile ikinci Abdülhamid'in tahta çıkmasıyla meşrutiyeti ilan etti Jön Türkler. Birinci meşrutiyet arkadaşlar. İlk anayasamız Kanuni Esasi. Meşrutiyetle beraber, burası çok önemli, İlk kez halk, halk ilk kez yönetime katılmıştır. Halk ilk kez yönetime katılmıştır. O halde arkadaşlar şimdi sorulara yavaştan böyle düşüne düşüne yavaş yavaş soru sorsak şöyle desek ki on yedinci yüzyılda halk ilk kez yönetime katılmıştır. İyi dinle bak ne dedim? on yedinci yüzyılda. Yanlış. on yedinci yüzyılda halk ilk kez yönetime katılmadı. Bunu koyar bak. Aşağıdakilerden hangisi on yedinci yüzyılın özelliklerinden biri değildir? Halk ilk kez yönetime katıldı. Hayır, meşrutiyetle katıldı. O da on dokuzuncu yüzyıl. Veya Osmanlı Devleti'nde ilk demokratikleşme hareketleri on sekizinci yüzyılda. Hayır, ikinci Mahmut'la gelmiş. Ne o? Senedi İttifak on dokuzuncu yüzyıl. Tanzimat Fermanı ile herkese eşitlik sağlanmış. Kaçıncı yüzyıl? on dokuzuncu yüzyıl. Islahat Fermanı ile azınlıklara ayrıcalık verilmiş. Kaçıncı yüzyıl? on dokuzuncu. Azınlık isyanını duydun. Rum isyanı, Sırp isyanı kaçıncı yüzyıl? on dokuzuncu yüzyıl. Yani sana paragrafta on dokuzuncu yüzyılla başlarsa bunlar var. on sekizinci yüzyılla başlarsa bunlar yok. Genelde Ö S Y M bunları şıkka koyuyor. Yani sen bunların yanına on dokuzu yapıştırdın mı on yedi ve on sekizden gelebilecek soruları rahatlıkla yaparsın.
Evet, bu tabloyu arkadaşlar saatte geç oldu ama bu tabloyu şöyle bir çizseniz, bir kere baksanız şöyle kafanızda değerlendirseniz, hiç olmazsa, hiç olmazsa ilk demokratikleşme hareketlerinin on dokuzuncu yüzyılda olduğunu biraz önce anahtar kelimeleriyle söylediklerimi unutmayın. Senedi İttifak, Ayan, ilk demokratikleşme hayatı, Tanzimat Fermanı, herkese eşitlik, Islahat Fermanı, azınlıklara ayrıcalık, Kanuni Esasi, ilk anayasa, anayasal düzen, meşrutiyet, halkın ilk kez yönetime katılması. Tek tek yaz arkadaşım. Evet, böyle on üç dakikada kısaca anlattım. Aslında çok anlatılması gereken yer var. Ama ben hadi sınavda böyle anahtar kelimeleriyle yakalayabilin diye. Diğer videolarda görüşmek üzere.